Ben yeniden PKXD oynuyorum. Ama buraya girince beni atıyor bakın. Bir daha gireceğim beni atacak. Bir daha gireceğim beni atacak. Net. Arkadaşlar güncelleme falan da gelmiş. Bakın hemen atılıyorum. Bunun sorunu ne? Oha ben daha birdeyim. Neden bir olduğumu sorarsanız hiç açmıyorum. Şimdi ben okulda bir gizem daha öğrendim. Bakın. Bak. Sophie and You paketiyle ilgili. Bakın buraya geldiğimizde hiçbir şey çalmıyor. Bir yere gidince de çalmıyor bildiğiniz üzere hiçbir şarkı. Ama görünmez uçan bir şey olmayanların da görünmez dünyaya gidebilecek. İstediğiniz zaman bu evi bulmalısınız. Bu ev olmalı. Görünmez dünyaya gitmek için. Bakın. Peti veya uçağı, jeti falan. İşte hiç uçan bir şey olmayanlar. Siz de buradan buraya yürüyüp bu şekilde yapıp bu şekilde gidebiliyorsunuz. Oh. <laughs> Benim şans şaka mıdır? Biz de düşmüyoruz, onlar da düşmüyor. Kendi başıma temizliyorum ben burayı. Harbi ne oluyor? Paket görünüyor mudur? Bunda paket görünüyor mudur? Abi çok merak ettim. Olmayayım. Açtım. Paket bile görünmüyor. Paket nerede? Görünmez paket. Hayır. Hayır. Ya Ella bana gel. <gasps> 144 ne ara oldu? Oha. Bir de bir yerlere falan gelince bizde böyle bir şarkı çalıyordu. Dın dın dın. Buralarda da çalıyor olabilir ha. Bu çok güzel. Ben bunu da ilkini neden bunu vermeyeyim? De neredeydi ya? Araç kullanacağım. Ya burada nasıl araç kullanılamaz? Kullanılması gerek. Ama görünmez dünyada araç kullanılamıyor. Ben nereye girdim yanlışlıkla? Ya. Ana. Çok güzel bir yere girmişiz. Ben buraya çıktığımda yeniden normal dünyada doğacağım büyük ihtimalle. Her seferinde böyle oluyor.
Ah, normal dünyada doğdum. Çok net. Çok netti. Aa, burada da öyle. Bu nasıl şans? Arkadaşlar bence deneyin. O çıktığı gibi görmez dünyaya gidin benim videom sayesinde. Ondan sonra ve gerçek dünyaya gelin ve iki kat para kazanın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Burada da kutu gözükmedi fakat. Nasıl? Neyse görmez dünyaya yeniden gidip bir şeyler daha göstereceğim. Bakın sopa yerini ne anlatmamız lazım bakın. Şu adminin buraya geliyoruz. Hayır. Nimda'nın buraya geliyoruz. Hep böyle çaylar çıkıyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Böyle geliyoruz. Sonra da buraya çıkıyoruz. Anlaşıldı mı? Arkadaşlar bu arada <laughs> abone diyorum, abone olduğunuzda yani 50 veya 51 aboneye ulaştığımız değil canlı yayınımız ilk ulaştığımız gün olma ihtimali var. Ve onun yerine şu şekilde gidiyoruz. Bakın bir daha gösteriyorum. Bunu bir kağıda not alın. Bakın bu eve girdik. Sonra onun paten pistine geliyoruz. Sonra buz pateni yerinden o düşeceğimiz yere çıkıyoruz ve görünmez dünya. Al sana görünmez dünya. Bakın Nimda'nın şurasından çapraz çapraz yürüyoruz. Yok çapraz çapraz değildi değil mi? Ya görebilsem şey yani. Tamam. Bunun üstüne çıkabilmiyorum. Ana. Burada bir şey var. Bekle, Nimda'nın oralarda olmalı. Benziyor yere. Bakın burası galiba. Ula ben havaya çıkıyorum, sorun olur mu? <laughs> Admin bu nasıl iş? Bana başkası yok mu bu dünyada? Ama ben orayı arıyorum da bulamıyorum ki. Pizza Goyun oralarda da değildi. <laughs> Ben burada çok yere takılıyorum ha. Ya hayır, burası da değil. Benim dayı çok yakın bir yerde. Ay, yine takıldık ha. Bu kız beni nereden buldu? Galaksi Şahinimle son günlerimiz. Tabii siz alırsanız son. Şimdilerde alırsanız son günlerimiz. Bak burada bir anda yok oluyor. Ya ben nasıl yapacağımı bilmiyorum ki. Bakın Nimda buraya doğru bakıyor. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi net yapıyorum. Net. Bekleyin, hatırlamaya çalışıyorum. Bu arada eğer dünyada yazısı çıkarsa kakaya <laughs> Nasıl dünyada? O başka bir evren. O başka bir yer. Görünür dünyada ben görünmez. O görünür, ben görünmez. Bakın. O an da yöneticilerle ve kuratörler söylemiyorum işte. Bunlarla arkadaş olan benim ben. Ne. Bu şekilde. Arkadaşlar o başka bir PK XD sesi nereden geliyor derseniz. Bakın. Nimda'nın baktığı yere doğru yürüyeceğiz birkaç yol. Hiç sadece düz yürüyeceğiz. Hayır. Hayır. Bakın. Tamam. Çıktık. Bakın. Yere geliyoruz. Böyle kadar yok. Kendime. Hayır, hayır istemiyorum, hayır. Hayır, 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 hayır. Bu video bitsin, harbiden geleceğim ya.
O ne? Bakın. İnşallah. Sonra boşluğa gidiyorum. Galiba hiçbir zaman bulamayacağım. Ha, Pizza Guy'un orada mı? Ama Pizza Guy'un orada. Evet, Pizza Guy'un. Hayır. Hayır. No. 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 Pizza Guy'un oraya gidiyoruz. Bakın. Pizza Guy'un oraya geldik. Sonra böyle mi dönüyorduk? Bekle, Pizza Guy'un tam oraya geliyoruz. Sonra full çapraz gidiyoruz. Bizim şey durdurana kadar. Tamam. Bakın ben sonra değil. Şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar işte gidiyor. Yok, bulamadık. Ama orada şarkı çalıyordu yerdeler. Hayır, nope, nope. Nope, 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 nope. Bakın. Ama ben bir şey daha biliyorum, merak etmeyin. Bu kadarla kalmam ben. Bakın. Pizza satayım. Tüm herkes gözüküyor. Şaka mıdır? Gerçek mi? Bak kuş. Kuşun. Onu kim yapıyor? Zaten bunu getirdik. Getirmedik mi sayıyor? Ha yo, getirmiş. Başka birinin peti daha burada. Heh. Aa, geçemiyorum. Görünmez dünyada sakın yapmayın. <laughs> Dünyanın en zor şeyini yapıyor olabilirsiniz. Ve ben de buna neden ırkçıl olacağım. Al pizzanı. Al pizzanı. Al. Al pizzanı. Alamıyor. Alamıyor. Pizzanı al. Pizzanı al.
Neden günlük sınırı ulaştın diyorsa. <laughs> Ya bir şey mi, bir şey mi? Gerçek dünyadan buraya gidiş yolunu da biliyorum tabii. Bekle, neredeydi gerçek dünya? Neredeydi gerçek dünya? Heh. Bakın. Ben şöyle yukarıya doğru çıkıyoruz. Buradan başka bir dünyaya gideceğiz galiba. Bilmiyorum ama ben boyutlar keşfediyorum burada.